Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft P'nin ilk bölümüne bölümünde birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kemal yok yanımda. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Başlayalım. Yeni bir seri yapıyorum. O eski seriyi sadece birinci bölüm olarak seçim, çekmiştim. Neyse bırakalım o seriyi. Yeni bir seri açalım. Ne diyelim? Yeni seri. Yeni seri. Yeni seri. Tamam. Survivor. Köy modu yapmayalım bu kadar. Ya artık. Evet arkadaşlar. Çok mutluyum bugün. Mobizen'i bulduğum için. Ve bu Mobizen'i bir arkadaş sayesinde buldum. Bir de YouTube'da bir video izledim. Ve Kahkaflı Görkem Oyunbaşı'ndayı abone olmayı unutmayın. O da güzel bir kanaldır. Hatta bizden daha güzel bir kanal olma yolundadır kesin. Evet, ağaç kesmeye başlayalım arkadaşlar. Bataklık gibi bir yerde doğduk. Bir tane kız oynuyordu Minecraft. Arkadaşımın kuzeni. Hele kız oynar Minecraft. Ağzına sıçar dersiniz. Tabii ki sıçtı. Öyle yani. Bataklık burası. Buraya taşınalım filan. Çöle gidiyoruz. Burada çok, burası da çok. Ağaç yok, maaç yok, çiçek yok, miçek yok. Nereye taşınalım diyoruz. Nereye taşınalım bilmiyorum diyorum. Gel istiyorsan tertemiz bir tane denizin içine taşınalım diyoruz. Ee diyor. Taşına taşına bizi nereye taşıttı biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, tabii ki de mağaranın içine. Arkadaşlar. Batu ile oynuyoruz. Kanalı ve Batu Birlik kanalı da çok videolar yayınlanmayacak. En çok Kemal ve Batu kanalında. Ama bu, bu artık Batu Birlik kanalında kullanmaya başlıyorum. Sa- Kemal ile Batu kanalı çıktıktan sonra sattım. Değil mi? Kaç dakika olmuş bakalım bir arkadaşlar. Daha iki dakika olmuş. Ne olacak değil mi? Çekelim. Arkadaşlar video kapanırsa mapanırsa belki böyle bir şey olmayacaktır. Uygulamayı daha yeni yükledim. Bilmiyorum tam olarak kapanırsa mapanırsa diye. Özür dilerim. İkinci part çekerim. Ama kapanmayacağına eminim.
İlk bölüm ben bir tahta mahta yapacağım. Crafting falan yapacağım. Arkadaşlar. Bir de skinimi merak ediyorsanız bu. Ha, skin nasıl olur Minecraft P'de diyorsanız Minecraft P sıfır Edition yüklüyorum arkadaşlar. Google Play Store, Google Play Store'dan. App Store'dan olabilir ama ben bilmiyorum App Store'da. Bir tane crafting yapayım, taş yapayım. Taş kazayım. Şuraya koyayım. Bir de Minecraft P'de bir lag var arkadaşlar. Ee, lag o kadar şey ki chest'e koyduğumuz eşyalar siliniyor bazen. Evet, öyle oluyor. Bura. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda burada istiyorum, şaka şaka. Bakın buralar güzel alanlar. Arkadaşlar bu Minecraft P'nin ilk sezonu. Diğer sezonu unutmayın ya. Unuttuk. Yapacak bir şey yok. İkinci bölüm gibi düşünün. Zaten o boktan bir seriydi. Çok kötü çekmiştik onu da zaten. Biliyorsunuz video recorder gelmeden şey yapamayacaktık. Video recorder'dan daha güzel bir uygulama bulduktan sonra. Bu ilk, ilk evimiz olsun. Duvarlar açılmış zaten. Evet, ilk evimiz. Ben buraya bir köy kurarız arkadaşlar. Köy, köy evleri yapayım ben biraz. Çok benzemiyor köy evlerine. Şu odunlardan koyacaktı galiba ama yine de boş verin. Bu bizim şeyimiz olsun arkadaşlar. İlk sığınma evimiz. Şöyle. Şimdilik ben burayla idare ederim. İdare edemem, tamam, biliyorum. Evet. Neyse. Şimdilik idare ederiz arkadaşlar. Ben öyle büyük evler yapıyorum ki. Ve Görkem arkadaştan özür diliyorum. Neden özür diliyorum sizce? Onun kardeşinin kalbini çok kırdım. Eğer bu videoyu izlerse inşallah kabul eder. Evet. Evet. Bu arkadaş, bu arkadaş çok iyi bir arkadaş. Hatta annem bile diyor. Bir tane Terlan diye arkadaş var çetedeki. Oha, kömür. Çetedeki. Ee, Terlan'la takılma diyor. Ben senin en sevdiğin, sana göre en iyi arkadaş Görkem diyor. Bence de öyle. Görkem çok iyi bir arkadaş. Çocuğun ne küfürü var ne şeyi var.
Bunları sömürmeyelim ya. Yeter bu kadar kömür. Zaten videoyu birazdan bitireyim. Arkadaşlar bir de unutmayın ki ben bir özenti değilim. Kendi kanalımı oluşturmaya çalışıyorum. Yani bu özenti, bu şerefsiz, bu amı, bu piç. Aa ben taş yapmadım. Bu amına kodumun orospusu derseniz demeyin. Yani arkadaşlar. Anladınız. Multi videolarımız da gelsin. Biliyorum. Ve Survivor Craft demo oyunlarımız da gelecek. Ama birinci bölüm olarak değil. Survivor Craft demo olduğu için kapanıyor iki dakika iki dakikada. Yani anlaşılan Survivor Craft ta çok şey yapamayacağım. Yani sizce sizce sadece şuraya kapı koyma gerek yok arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Minecraft birin ilk bölümünde sizinle beraberdik. Arkadaşlar bir dahaki bölüme görüşürüz. İyi günler, iyi haftalar. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Ne? Kapanmadı mı lan video? Cık. Abi kastı ya. Cık. Tamam. yirmi.